Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle yeni bir yardım videosuyla karşınızdayım. Ne yapacağız? Minecraft indireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben size aşağıda link vereceğim. Mediafire link arkadaşlar. Şurada download kısmı var ya. İşte çok az yani 51 megabayt falan. Şimdi bu Minecraft 1. Dur dur Allah Allah. Minecraft 1.1 yazıyor ya. Öyle değil arkadaşlar. Siz seçeceksiniz versiyonunu. Şimdi download dediğinizde bakın size tam şöyle bir inecektir burada. Ben indirdim. Şimdi göstereyim o zaman. İşte böyle gelecektir. Dur şunu kapatayım. Aynen böyle. Aslında size WinRAR. Şimdi şu WinRAR, bak şuna tıklayıp WinRAR şeklinde açıyoruz. Aynen arkadaşlar, böyle olacak. Şu 1.1 Minecraft var ya arkadaşlar. Şu var ya, şuna tıklıyorsunuz. Bunu seçtikten sonra ok dediğinizde daha diyorsunuz bitiyor arkadaşlar. Şimdi bende var ya, o yüzden diyor. Oğlum bir git. Aynen. Sonra size şöyle gelecektir. 1.1. Şimdi şuradan nasıl açacağız diyorsanız New Challenge Launcher var arkadaşlar. Ona bir kez tıklıyorsunuz. Bekleyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bazılarında error dur dur Allah. Aynen geldim. Böyle. Şimdi buraya ne yapacağız? Mesela ben yardım sever dedim. Enter game dedim. Ve download patch diyor. Bu çok hızlı doluyor. Bakın şimdi dolacak. Bazılarında arkadaşlar error hatası veriyor. Şimdi error hatasını nasıl kapatacağız? Bunu ben çıkıyorum, sizde açılacaktır o. Error hatası veriyor. Bunun nereden dolayı? Java'dan arkadaşlar. Google tarayıcımıza giriyorsunuz. Şuraya Java. İsterseniz bunun da aynı arkadaşlar, bunun da linkini vereceğim. İşte java.com'a gidiyoruz. Enter diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bizim error hatamızı çözecek. Şurada var ya, bakın şu ortada tam kırmızı. Загрузка Java diyor arkadaşlar. Java'yı indir. Tıklıyoruz ona. Bir tane de geliyor. Buna da tıkladıktan sonra arkadaşlar ve Java'mız böyle iniyor. Bekleyelim inmesini. Hadi bekleyelim. Dur. Bu kez çok bakalım ya. Tamam, ben Minecraft. Aynen Minecraft'ın çıkmam. Bakın şöyle bir şey olacaktı sizde. Bekleyin, ben indirmiştim ama. Aynen bakın bakın şu. Tamam. Aynen error hatası verirse benim yaptığım var ya, şimdi Java yapın. Onu yapın arkadaşlar, kesinlikle açılacaktır. Şimdi Java'nın setup'ı gelecek arkadaşlar karşımıza. Oradan artık oyun kuranlar, yapanlar. Evet bu arada Minecraft çok hızlı indi gördüğünüz gibi. Bir tıklada indirdi. Şuna tıklıyorsunuz, install diyorsunuz. Install dedikten sonra 6 dakikaya iniyor arkadaşlar. Ve var burada.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok işinize yarayacak bir kanal. Her yardımlar var. Hoşça kalın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.